Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Evet. Şimdi ilk videomda P E S'le karşılaşacaksınız. Yani ilk videom P E S olacak. P E S videomda bana lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. O zaman ne yapalım? Etkinlik mi yapalım? Tamam. Etkinliğe geçelim o zaman. Hemen etkinliklerden. Oo, yeni etkinlik gelmiş. Bakalım. Bu kurşunun etkinlik, buna girmiyorum. Bunu yapalım. Bu arada arkada ses varsa sizden çok özür diliyorum. Kanalıma tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi ilk maçımızı bulunsun geçelim. Oo, geldi rakibimiz B J K. Evet. Şimdi bakalım, iyi güzel Ronaldo. Ronaldo ile başlayalım, bir şey olmaz. Dar. Benim takımı çok iyi ya. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Benim takımım böyle. Rakibin takımı çok iyi ya. Biz bunu nasıl yeneceğiz ama Beşiktaş. Ben Galatasaraylıyım bu arada arkadaşlar. Galatasaraylılar şimdiden like attı bile. Hemen geçelim maça. Bu arada arkada gerçekten ses varsa annemden geliyor. Lütfen. Yani eleştirmeyin.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Lütfen. Küçüğüm diye. Yani daha küçük yaşta. Velet falan demeyin lütfen. Şu, şu kafayı bravo. Oy. Şöyle. Ortamızı açtık. Neymar. Çok güzel bir gol. Abi boş kaleye falan dersiniz, eleştirirsiniz. Bunları geçelim. Önümüz güzel. Rakip bile izletiyor golü. Şimdi geçelim. Bu arada ben büyük bir Real Madridçi olarak Bayern aldım. Çünkü Real Madrid hoşuma gitmiyor alınca.
Şöyle. Lan ben ona vermedim. Ver şöyle. Ver bakayım. O topu. Çok kasıyor arkadaşlar. Şimdi. Hayır. Aha. Aha. Offside yok. Ronaldo. Nasıl bitiremezsin Ronaldo? Şu an adeta. Nasıl bitiremezsin Ronaldo? Sen Ronaldo'sun ama böyle olmaz. Ne, ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Yok artık LeBron James. Keşke Ronaldo ile direkt koşsaydım abi. Van Dijk alırsın. Al. Al. Şöyle. Şimdi ara şunu
There will be one minute added time.
Şöyle bir pas. İyi oynuyor. Defansı iyi de ileri attı. George. Merak etmeyin. Değişiklik yapmayacak mısın diye soranlara gelsin. Ben değişiklik yapmıyorum. Otomatik değişiklikten şey yapıyorum. Peki bekleyelim. Maça geçelim. Evet arkadaşlar maça geçelim.
Kevin De Bruyne. Number twenty-one, Robert Lewandowski.
Şöyle. Arda.
Number twenty-two,
Şöyle. Çok iyi bir pas ama Cancelo.
coming on the field, number four, Bruno Fernandes.
Anderson. Hayır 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 ya. Lütfen gol sevincini geç. Hayır hayır hayır. Bari gol sevinci yapmasaydım.
Goal! After forty-nine minutes is number four, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
Şöyle. Devam edelim. Neuer başla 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 başla. Ee, o da Messi. Nerede şimdi Ronaldo? Döndü şöyle Salah. Salah vur yapıştır ama ona da ya. Ronaldo tekrar Ronaldo. Dönüp versem daha iyi olur.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Ronaldo. Of of of. Neymar dokun. Tık tık yaptık. Aferin. Gel. Şimdi açtın ortanı.
Ama ben öyle abinin
Ronaldo. Gol! Cristiano Ronaldo. iki bir yaptık. Şimdi gelsin de görelim. Hernandez uzaklaştırdı. Rodri. Biz ondan önce Messi. Ama Bruno Fernandes. Immobile. Durdurun durdurun durdurun. Üh. Emegara. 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 Şimdi şöyle bir pas. Ee, Neymar. Verisine verdi pasını. Neymar. Koşur, koşarsın ya da koşma boşver.
Şimdi dükkandan kal çantasını.
Ronaldo. Hernandez hocam.
Kuru yemişçinin aşağısındaki anda.
<laughs> Allah'ım yarabbim, neyse devam edelim.
Evet.
Nkunku şöyle açtı, açtı, açamadı. <laughs> Ramos. Bruno Fernandes, Ramos. Nkunku dön ver artık ya. Neyse, Neuer.
Kız kuru yemişçi niye yesin değil mi?
Ah be. Oynadık da çok kasıyor arkadaşlar.
Ah. Oh! Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yok artık LeBron James. Geliyormuş bir de. Ha, Neymar. Bakayım. Aa, en iyi Neymar oluyor şu an. Normalde Hakan'la vuruyor değil mi? Neymar! Neymar! Ne yaptın Neymar? Kötü oldu Neymar bu arada benim idolüm Neymar. <laughs> İsmimi de varsa yoksa Neymar olur. Bu arada bu video bittikten sonra şey bu video bittikten sonra demişim. Aa gene mi? Abi ben atamazsam artık yeter. Yeter, böyle bir şey yok. Hadi. Hayır. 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 Hayır, olamaz. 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 Ya böyle bir şey yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya.
There will be five minutes added time.
Şöyle birkaç tanesi golün. Hadi. Ya. Ulan ne var ya? Şimdi telefonu şarja takacağım da. Yetişemez yani. Ulan adam bile beni bekledi lan. Başlasana kardeş. Yoksa vuracak mı? Yok artık. Abartma lan. Biraz bekletelim. Düt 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 düt. Evet. Hocam bitir hocam. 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 Bitir hocam, gol. Yes, gol diyorum, gol. Gol. Lan ne golü? Kazandık, kazandık, işte bu. İlk maçımdan kazanıyorum. Oyuncular da aynı benim gibi sevinçli. Zaten biz hak ettik. Biz kazanacağız. İyi ki de kazandık. Şimdi hemen ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibim bulundu. üç eh? üç yüz on dördü yendik, şimdi iki katını mı? üç bin on dördü yendik, şimdi iki katını mı getiriyorsun? Ya iki katı değil de on dördün iki katı. İşte hani şey ya, anlayın işte ya. Bakın bu burada oynuyor.
Şimdi geçelim maçımıza. A. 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 Mesela yenerse inşallah Allah izin verirse yeneceğiz. Yeneceğiz. Cız, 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 cız. Maça geçelim. Evet arkadaşlar, geldik maçımıza.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Şimdi kim başlıyoruz? Kim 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 başlıyor? Yani böyle formalar neredeyse aynı hocam. Başladık. Mbappe. Alvarez'e geçmiyorum Mbappe. Mbappe. Açtı ortayı. Olmadı. Neuer'in korkuları biraz geçti. Hayda. Yendik. Başladık. Ömberisine. Verdi şimdi Alvarez. Hakan Çalhanoğlu. Dönver ama ya. Dida. Oğlum lan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Al Hemen şöyle bir derinlemesine pas. Martinez. Hemen Emre. Kaldırır. Kaldırırsa büyük tehlike. Ronaldo! Gerçekte olsa kaçır, kaçırmaz ha. Gerçekte olsa yapıştırır. Yemin ediyorum bak size, yemin edebilirim. Gerçekte olsa acımaz. Şöyle. Yes. Oh! Bu rakipte çok zorlanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu rakipte çok... Bu arada arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Evde maymun vardı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz kardeşimin kusuruna bakmayın. Lütfen beni eleştirmeyin. Lan uzaklaştır, <laughs> uzaklaştır. Vur. Ya nereye vuruyorsun Messi? Of. Arkadaşlar lan. Ha. Hakim Bey. Maça geçelim ya ben. Başlatmadım ama ya. Şimdi Ronaldo hadi. Pazara gittik. Arkadaşlar bu son maçım olacak. Şöyle.
Alvarez verdi pasını Salah'a doğru. Offside. Şöyle çekeceğim. Ya yatırdı bizi. Ronaldo. Of, Ronaldo'nun Messi'den top alması peki. Bu arada Ronaldo'nun Messi'den top alması derken ben ikisinin arasında soru sorulursa Messi derim. Hayır, penaltı değil, penaltı değil, penaltı değil, penaltı. Hayır ya, penaltı değil hocam ya. Hayır ya, inşallah kaleciyle gelir. Amin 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 amin, inşallah kaleciyle gelir ya Rabbi.
Baba.
O Ronaldo geldi. Ben Ronaldo'yu tanıyorsam gol atacağım. Yes! Of of. Oy, penaltıyı da kurtardık. Abi bu maç bizim hakkımız ya. Ya De Bruyne yürü git. Vallahi bu maç bizim hakkımız ama. Bu maçı kazanmazsak olmaz. Bu maçı kazanmazsak olmaz. Hadi hadi. Ben size güveniyorum, Neuer başlat. Bu pozisyon gol olacak. Bakın söylüyorum. Bu pozisyon gol olacak. Bakın söylüyorum ben söylüyorum. Ben söylüyorsam bu pozisyon gol olacaktır. Evet. Abi olamaz, bu pozisyon olamaz. Evet.
There will be three minutes added time.
Bakın bakalım. Şimdi Ronaldo rövaşata kalkar bu şimdi burada. Salah güzel pas ama geçmez. Hemen maç. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Substitutions taking place.
Şimdi Nkunku, Ronaldo. Nkunku. Nkunku bu, ma bu maç bizim. Cristiano Ronaldo, bu maç bizim dedim. Dedim bu maçı biz hak ediyoruz. Bu maçı biz hak ediyorduk. Bu maç bu konuşmayı unuttum arkadaşlar. Bu maçı biz hak ediyoruz.
Bu maçı biz hak ediyoruz. Of. Çok kötü kaldı. Hayır ya. Tam elli yedide atma bari. Tam, bak tam saniyesi saniyesine. elli yedi. Nasıl? Ha ne oluyor? Abi. Gel. elli yedi tam saniyesi saniyesine. Şimdi Ronaldo. Yapma. Yapma Ronaldo yapma.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Hadi. Ver içeri pasını. Ronaldo yapıştır ama bunu. Şimdi Messi oynadı. Çok güzel ama kimle? Hayallerimiz yıktı. Şimdi Bernardo Silva, Ronaldo, Messi, De Bruyne, Neuer. Neuer verdi pasını şimdi Messi. İndirdi Ronaldo. Ronaldo'nun pası Nkunku, Nkunku git Nkunku. Ya da boş ver Ronaldo'ya ver. En Ronaldo Dida. Dida mı vardı bunun kalede? Şimdi Mbappe. Şimdi Mbappe ver De Bruyne. Vurdu Ronaldo, hayır. Yes! Boş kaleye kaçırdı. Yes, yes, yes. İşte bu. İşte bu. Boş kaleye kaçırdı Ronaldo. İzleyelim hemen. <laughs> Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo ya? İşte, işte bunu istiyordum ben sizden. Rakibin dikkatini dağıt.
Substitution in progress.
Hadi gitsin. Git artık. Git. Hadi üye bağlantısı kesildi. Hadi. Ya hayır ya. Hala devam ediyor. Abi öldü, internetin yok artık. İnternetin. Hala gitmiyor ya. Şimdi Messi buradan da yeriz şimdi. İzle. Aha. Cristiano.
Şimdi Mitoma verdi. Keşke vermeseydim. Ne yapıyorsunuz? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam bırak Neuer. Daniels. Daniels. Gonzalez. Şimdi Nkunku.
There will be three minutes added time.
Artık kendi takım arkadaşını niye yıkar? Yıkasın. Yıkasın yıkasın. Allah'ım. Ya böyle bir şey yok. Benim hakkımda ama bu maç ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da bir sonuna geldik. Tabii bu videonun diyorum ilk video. Çok heyecanlıydım. Dur bekle bari yirmi üç dakika olsun.
Just a quick announcement, and an exciting one too.
Bekleyelim onu. Ee, bu arada arkadaki sesten özür dilerim.
We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you
Tam yirmi üç dakika.